Zaten karşı takım da bizim dost takımımız. Dışarıda beraber görüştüğümüz insanlar. Bir güzel bir cumartesi maçı için aldık bu maçı. Güzel ter atalım dedik. Maçtan sonra da inşallah beraber oturacağız, konuşacağız. Arkadaşlığımızı devam ettireceğiz. Güzel bir maçtı. Rakibin de ayağına sağlık. Teşekkür ediyorum.
Ligde iyi bir seri yakaladınız. İyi yolunuzda emin adımlarla devam ediyorsunuz.
Yani ligde çok iyi takımlar var. Başta Azeri Emlak. Yani benim çocukluk arkadaşım Mert'in takımı. Ben çok beğeniyorum onları şu an. Favoriler benim gözümde. Ee, ikinci olarak Denizli Gençlik var. Ve Evladı Osmanlı şu an tekrardan lige başlıyor. Evladı Osmanlı da arkadan çok sağlam gelecek diye düşünüyorum. Biz zaten sağlamız, kendimize güveniyoruz. Ama e, rakiplerimize bakmadan biz yolumuza devam etmek istiyoruz. Galibiyet serimizi devam ettirmek istiyoruz Allah'ın izniyle. E, bugün de zaten Mertcan öne çıktı. Mertcan, Burak, Robi üçlüsü öne çıktı. Çok iyi anlaştıklarını düşünüyorum. İnşallah playoff'larda da Burak'ı kadromuza katmayı düşünüyoruz. Benim zaten ayrıyeten kuzenim oluyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ediyorum.
Peki, tebrik ediyorum her iki takım. Mücadelesinden dolayı bundan sonraki maçlarda her iki takıma başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Aynı zamanda.